Son dakika Fenerbahçe haberleri, Fenerbahçe yüzyılın transferini yapıyor. Dünyanın en iyisi Kadıköy'e gelecek, işte İsmail Kartal'ın yeni prensi. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Süper Lig'de şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyen Fenerbahçe, devre arası transfer dönemine de hızlı bir giriş yaptı. Ligde son olarak Başakşehir deplasmanından zor da olsa üç puanı kapan Sarı Lacivertliler, puanını elli yedi yaparak zirvedeki yerini korudu. Galatasaray ile arasındaki puan farkını açmak isteyen Kanarya, transferlerini de tamamen şampiyonluk odaklı yapıyor. Bonucci ve Krunic'in ardından bir yeni ismi daha kadrosuna katmayı planlayan Fenerbahçe, yüzyılın transferini yapacak. İşte son dakika haberinin detayları. Son dakika haberleri. Süper Lig'de futbol heyecanı hız kesmeden devam ediyor. Lider Fenerbahçe son olarak Başakşehir deplasmanına çıktı. Fatih Terim Stadyumunda oynanan kritik mücadelenin tamamını üstün oynayan Kanarya, doksanıncı dakikada kazanılan penaltıyla galibiyete koştu. Oldukça zorlu geçen maçtan da üç puan almayı başaran Sarı Lacivertliler, zirvedeki yerini koruyarak puanını elli yedi yaptı. Galatasaray ile girdiği şampiyonluk yarışında ipi göğüslemek isteyen Fenerbahçe, işini şansa da bırakmak istemiyor. Devre arası transfer dönemine oldukça hızlı bir giriş yapan Kanarya, Leonardo Bonucci ve Rade Krunic'i kadrosuna katmıştı. İki yeni oyuncuyla birlikte kadrosundaki alternatifleri de güçlendiren Sarı Lacivertliler, Çağlar Söyüncü ile de ilgileniyor. Bir yandan da forvet rotasyonunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, son yüzyılın transferiyle Avrupa'da büyük ses getirmeyi hedefliyor. İsmail Kartal'ın transfer raporları doğrultusunda hareket eden Fenerbahçe, sürpriz bir transfere girişmek üzere. Sezon başında Suudi Arabistan'a transfer olarak büyük ses getiren Karim Benzema, ülkeden ayrılmayı planlıyordu. A Spor'da yer alan habere göre, bu noktada devreye giren Fenerbahçe, dünyaca ünlü Fransız golcüyü kadrosuna katmak istiyor. Al-Ittihad'dan ayrılmayı kafasına koyan Benzema için girişimlerine başlayan Sarı Lacivertliler, oyuncunun şartlarını sordu. Arabistan'da herhangi bir takımda oynamak istemediğini açık şekilde belirten efsane golcünün de hedefi Avrupa futboluna geri dönmek. Oyuncunun maliyetini araştırmaya başlayan Fenerbahçe, habere göre Karim Benzema'yı altı aylığına kadrosuna katmayı hedefliyor. Kariyeri boyunca onlarca başarıya adını yazdıran Karim Benzema, beş kez Şampiyonlar Ligi kazandı. iki bin yirmi iki yılında Ballon d'Or kazanan Fransız golcü, aynı yıl içerisinde UEFA tarafından Avrupa'da yılın futbolcusu seçilmişti.